Evet, Kaleköy, Kaleköy'den iyi akşamlar. Gökçeada Kaleköy'deyiz. Ramazan, şey, Kurban Bayramı'nı geçirdik. Ee, yoğun bir şekilde. İşlerden dolayı çok da çekim yapamadım ama şimdi Kaleköy'ün bayramdan sonraki halini göstereyim. Yani şu an tabii yaz sezonu olduğu için etraf kalabalık, biraz kalabalıklığı göstereyim size.
Kalbime eşsiz dokunuşunu, derinde izler nasıl unuturum yokluğunu. Arıyorum akıp giderken ömür, bir haberini almaya razı gönül. Beni bana bıraktığın halime herkes üzülür. Gece yarıları, ecel saatler, başımıza gelen kırık hayaller.
Bu ne biçim yatış lan? Evet, restoranlar dolu arkadaşlar. Yani fiyatlar az buz değil yani. İyi bir fiyat e, çıkıyor buralarda. Ve gördüğünüz gibi oldukça kalabalık. Evet, yani çok aşırı bir kalabalık yok. Yine de hatırı sayılır bir kalabalık mevcut. Şu şartlarda yine iyi bence. Çünkü artık fiyatlar ateş pahası. Çok yüksek. Ya buna rağmen yine oturanlar mevcut tabii. Tabii insanlar bir kere tatile geliyorlar, ne yapsınlar mecburen. Dışarıda da yatanlar var. İşte bu tatili nasıl kısa vadeden e, kısa yolu çözerim diyenler var. Herkesin bir şeyi var. Planı, projesi var arkadaşlar.
Hayır. Gökçeada'dayız.
Τα μιλήσαμε, όνειρο ήταν, τα λησμονήσαμε.
Evet, kafeler daha kalabalık. Halka açık yerler daha kalabalık. Evet, burada da el emeği ürünlerin olduğu standlar var. Ve herkes bir şeyler yapıp satmaya çalışıyorlar. Evet, Kaleköy küçük bir yer arkadaşlar ama adanın en turistik bölgesi. En fazla turistin buraya geldiği bölge. Balık restoranlarının bulunduğu bölge arkadaşlar. Kafeler diğer köylerde de mevcut. Ama burada balık restoranlarının biraz önce önünden geçtik. Tabii et de var ayrıca isterseniz. Şimdi balıkçı limanına geçiyoruz. Burası ufak bir alan, ufak bir bölüm. Evet, kışın ee, hiçbir canlının izi olmadığı bir Kaleköy'de yazın böyle ortam kalabalık, hareketli, zevkli. Yani her e, her yaz zaten yazlık bölgeler hep eğlenceli, güzel olur. Ama e, kışın tabii hiçbir ses seda olmuyor.
Evet, bir yandan Rum taverna müzikleri, bir yandan Türk müziğinden ee, sesler duyabiliyoruz. Evet arkadaşlar, gerçekten bu sene fiyatlar uçmuş durumda. Yani ee, böyle iki kişinin bir balık restoranına gidip en aşağı bin beş yüz liradan çıkıyorsunuz yani. Fiyatlar öyle bir durumda. Uçmuş durumda gerçekten. Yani bin beş yüz iki bin liraya çıkıyorsunuz. Kişi başı neredeyse bin lira. Yani böyle iyi bir şekilde adam akıllı doyayım dersen. Tabii buna rağmen insanlar mecburen e, böyle ortamlara geliyorlar. Çünkü gelmek zorundalar. Yani tatil bir ihtiyaçtır. Bütün sene boyunca çalışıp çabalayıp buralara bin bir türlü emeklerle geliyor insanlar ve doğal olarak tatil yapmaya da hakları var. Ekonomisi bu kadar bozuk olan bir ülkenin bu yani gerçekten insanları insanlar için zor yani. Gerçekten çok zor. Parası için, parası olan için bir şey söylemiyorum da parası olmayan çok insan var gerçekten. Yani bu kafeler daha önce e, dolar taşardı.
Seni kaybedip ağladım.
Ama şimdi bir bir bira atıyorum yüz yüz elli lira arası.
Üstümden sanki bir geçti, yine el salladım.
Bir kahve elli liradan aşağı kahve yok.
Belki sen varsın diye, belki duyarsın diye.
Yani böyle iki kişi oturursanız uçuk fiyatlar artık resmen.
Beni anlarsın, soru sormazsın. Ay etmedim mi be?
Düzelecek diye umut ediyorum. Bakalım inşallah.
Belki sen varsın diye, belki duyarsın diye. Beni anlarsın, soru sormazsın. Ay etmedim mi be?
Evet, böyle Gökçeada'yı, Kaleköy'ü ee, belgesi bölgesini sizler için biraz çekmeye çalıştım.
Bir yere varacak halin yok zaten çoktan. Buram gitmiş çok güç oldu.
Çok sıcak olduğu için arkadaşlar çok fazla çekim de yapamıyorum.
Nereye gideceğim hiç bilmem, boşuna çoğumuzun berbatı yetmedi.
Çünkü video kaliteleri düşmeye başlıyor. Bir de artık çok fazla kalabalık kalıp ve sıcakta da iyi çekimler olmuyor.
Birden duydum da peşimden geldi, nasıl da afalladım.
Ama böyle sizler için bir şeyler yapmaya devam ediyorum.
Çünkü sen varsın diye, orada sen varsın diye.
İzlemeye devam edin lütfen. Daha güzel sürprizlerim var.
Beni anlarsın, soru sormazsın.
Görüşmek üzere.
Ay etmedim mi ben? Belki sen varsın diye. Belki.